Beyazlarla oynayan dengeyi korumak için şah E1 yapmalıydı. Kale A7'ye veziri dönmeli, vezir C3'e şah F2 oynamalıydı. Şimdi A2 verimli bir hamle değil, vezir E4 var. Kale F7'nin de bir manası yok. File 2'den sonra beyazlar toparlanır. Burada dengeyi korumak için fil fedası yapmak lazım. Şah fili aldığında A2, vezir B5'e vezir çıkıyoruz. Tabii ki kale veziri alır. Fakat biz acele etmeyelim. Evvela şah, arkasından kaleyi alırız ve eşitlik. Başa dönelim. Lakin beyazlar kale D2'yi tercih etmiş ve rakibine muazzam bir üstünlük fırsatı vermiş. Videoyu durdurup hesaplarsanız daha verimli bir çalışma olur. Ve ilk hamlemiz at fedası. Feda alındığında kale E6 şah, şah F2'ye tabii ki kaleyi alıyoruz. Şah G3 geldiğinde kale G6 açarak şah çok tehlikeli. Burada vezir B8 verimli değil. Şah çekeriz ve hemen mat gelir. Vezirle piyonu almalı fakat bu bir çözüm mü? Maalesef şah çekiyoruz. Mat olmak istemiyorsa kaleyi almalı. Artık siyahlar çok üstündür.